Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Mutlu Aile bölümünden Murat Tunalı. Herkese günaydın. Programımıza hoş geldiniz. 13-14 yaşlarındayken, daha çok küçükken zararlı alışkanlıklarla tanışma faslımızı hatırlıyor muyuz? Lan utanmıyor musun bu yaşta böyle şeyler yapmaya? Seni annene söyleyeceğim, seni babana söyleyeceğim diyerek azar işitiriz ve sonrasında o zararlı alışkanlık her neyse onu yapmamak üzere bırakırız. Ama içerimizde bir yerlerde şöyle bir mesaj algılarız. Bunu yapabilmek için büyümek gerekir. Büyüyünce bunu yapabilirim. Büyüyünce bunu deneyimleyebilirim ancak mesajı algılanır. Bir bakıma hipnotik telkin etkisi yaratan bu söz, bu söylem bizde inanç haline dönüşür. Sonrasında ergenlik dönemine geçtiğimizde, toplumsal kabul görmek istediğimizde ilk metafor olarak yaptığımız şey bu davranışla kendimizi kabul ettirebilmek. Ben buna aslında negatif telkinlerin hayatımıza yerleşmiş olan inançlar olduğunu düşünüyorum. Şimdi bugünkü konuğumuz Adil Maviş, psikolog, hipnotist, aynı zamanda insanların yaşam tarzlarıyla alakalı daha sağlıklı, daha verimli olması adına neler yapılabileceğini bize söyleyecek olan kişi. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Murat.
İnsanların özellikle çocuk yaşlarındayken aldıkları, ailelerinden aldıkları telkinler, söylemler bir bakıma bir süre sonra inanç halini geliştiriyor ve ilerleyen yıllarında yaşamlarına da yön veriyor. Bunu siz danışmanlık görüşmelerinizde, hatta kitaplarınızda çoğu zaman da dile getiriyorsunuz, söylüyorsunuz, işliyorsunuz. Bunu aileler, anneler, babalar nasıl kontrol edebilirler çocuklarının gelecekteki yaşantılarını daha iyi hale getirebilmek adına?
Çocuklar 0 kilometre doğar ancak en çok etkilendikleri anne baba aile içerisindeki senin de söylediğin gibi bu telkinlerdir. Bu telkinleri doğru ya da yanlış şeklinde değil, olduğu gibi alırlar. Anne baba kendi doğrularını, inançlarını, kalıplarını, kendi kültürünü çocuğuna bilinçsizce aktarabilir. Yani onun hayrına, güzelliğine, iyiliğine düşünerek söylediği şeylerle çocuğu etki altına alabilir. En çok 0-3 yaşında çocuk aslında öğreniyor. Ondan sonra da 11 yaşına kadar kişilik gelişimi çerçevesinde devam ediyor. 11 yaşından sonra sorgulamaya başlıyor. Kendi doğrularını seçmek, kendi vizyonuyla yoluna devam etmek adına, ancak bu kişilik oluşumunda en fazla yaşadığı çatışmayı da yine ailesiyle yaşıyor. Çünkü ailenin doğrularıyla kendi doğruları artık birbirine giriyor. Yani kendi doğrularını seçebilmesi için bir savaş vermesi gerekiyor ve bu savaşı da en çok sevdiği ailesiyle, annesiyle, babasıyla vermek durumunda kalıyor.
Bu durumun yarattığı çatışma ve çelişki hem mutsuz ediyor hem de geri adım atmıyor. Yani çocuk bir süre sonra yalan söylemeye başlıyor, kendi doğrularını ailesinden gizlemeye başlıyor ya da onların onayının olmadığını bildiği şeyleri yapmayı tercih ediyor. Bunu saklayarak yapıyor. Çünkü kendi varlığını gerçekleştirebilme yolculuğunda bunu yapmak zorunda hissediyor. Artık 17, 18, 19'lu yaşlarda aileyle olan güven tesis edilir ya da aile çocuğa güvenmeye başlarsa çocuk da kendi kararlarını bu onayı almadan ya da onaylanma beklentisi içerisine girmeden daha kolay yapabiliyor. Bu şekilde yetişmiş olan çocuğun da özgüveni daha yüksek oluyor. Öbür türlü ailenin onayına, doğrusuna, kabulüne bağımlı olan çocuklar ileride de kendi ayakları üzerine bastığı ve kendi ailesini kurduğunda da sıkıntı yaşamaya devam ediyor.
Kötü alışkanlıkları iyileştirmeye yönelik bir takım danışmanlık görüşmeleri yapıyorsunuz. İnsanlara bu konuda konferanslar veriyorsunuz. Gerek online ortamda gerekse normal yüz yüze programlarda. Bunların birçoğunda hep sorguladığımızda nasıl başladın sorusu genelde hep çocukluk zamanlarına iniliyor ve çocukluk zamanlarında da o reddedilmek, kapatılmak, hani bastırılmış duygular bir gün gün yüzüne çıkar ya, aynı o duyguyla o süreçte gerçekleşiyor. Burada ailelere, anne babalara bu tip şeylerle karşı karşıya kaldığı zaman ne söylemek istersiniz? Bunun doğrusu nedir? Mesela anne babalar için çocuklar için anne babaların söylediği şeyler bir takım anayasa gibi, bir kural, bir kaide gibi %100 doğru gibi geliyor. Bir zamana kadar, ergenlik dönemi ya da topluma entegre olduğu zamana kadar. İşte bu süreçte o anne babanın şansı var çocuğu iyiye, güzele, doğruya yanaştırabilmek için. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldığı zaman en baştaki örnekte anlattım ya, utanmıyor musun bu yaşta söylemi yanlış. Ya bu mesela bir inanç haline gelmesin diye çocukta doğru söylemler nasıl olmalı? Yani yaklaşım nasıl olmalı sizce?
Öncelikle anne baba kendi anlayışı çerçevesinde bir çocuk sahibi olmuş olmanın bakışını değiştirmeli. Ben şöyle dikkat çekiyorum. Bu çocuk senin aracılığınla dünyaya gelmiş olabilir, lakin senin değil. Sana emanet edilmiş bir yavru olarak düşün. Olsa olsa onun ana sponsoru baba sponsoru olabilirsin. <laughs> Buradaki ana sponsoru baba sponsoru olmanın maksadını aşan tutum ve tavırlar içerisine girdiğinde sen de mutsuz olacaksın ve çocuğunu hiç istemiyor olmana rağmen mutsuz yetişmesine sebep olacaksın ve bunun bedelini çok uzun yıllar hem ilişkiniz açısından hem de kendi hayatını kurması açısından ödemeye devam edecek. O zaman bu emanete nasıl davranmalıyım anlayışını şekillendirmek için öncelikle senden bambaşka bir varlık. Senin gibi düşünmek, Senin fikirlerini onaylamak, sana katılmak, senin doğrularını kabullenmek durumunda olmayan bir varlık. Üstelik onu ikna etme çabası da ters tepme ihtimali çok yüksek olan bir durum.
Evet.
Çatışmaya girdiği zaman genellikle şuna benzer söylemlerde bulunuyor. Ama ben senin babanım, ama ben senin annenim. Bu aslında çaresizliğin bir ifadesi ve o çaresizlik içerisinde baskı yapmanın dolaylı bir yoludur. Belki de ilk hatayı orada yapıyoruz. Bu canlının kendi hayatını kurabilmesi için bir tür danışmanlık yapabilirsin, mentörlük yapabilirsin, koçluk yapabilirsin. Anne ve baba olma kimliklerini de yaptırım uygulamak için değil, belki oradaki heyecanı, gücü ya da potansiyeli sevginin bir unsuru olarak ortaya çıkartmalısın.
Evet.
Anne babayla çatışmaya girdiğinde sevgi de burada gölgeleniyor. Çok sevdiğin kişiyle yaşadığın çatışma sonucunda o sevgiyi yaşayamamanın da mutsuzluğunu ayrıca yaşıyorsun. Bu duruma sebep vermemek adına tedbirler alınması gerektiğini düşünüyorum.
Çok güzel.
Mesela diyorum ki işte çocuğuma şunu söylüyorum ama bana yalan söylüyor ya da şöyle şöyle davranıyor. Ben de diyorum ki çocuğunun o şeyi yapması mı önemli yoksa sana güvenmesi ve seni sevmesi mi? Güvenmesi, sevmesi daha önemli. Ama bu yapmış olduğun şey güven ve sevgiye zarar veriyor. Burada o zaman fark etmeye başlıyor. Aslında egosunun çatışması ya da egosal benliğin etkisi altında çocuğa ne kadar baskı yaptığını o zaman fark etmeye başlıyor. Çoğunlukla bunu fark etmeden yapıyor. Hatta bilinen bir cümle var. Yavrum ben senin iyiliğin için diye başlayan bir cümle vardır ya.
Evet. Ve çocukların hiç sevmediği cümledir.
<laughs> O da benzer bir şekilde.
<laughs> Evet. Kıymetli hocam, çok yakın zamanlarda takip ediyorum. Aile dizimiyle ilgili programlar yapıyorsunuz ve gerçekten insanlara çok şifa niteliğinde oluyor. Ben bununla alakalı bir şey yaşadım. Hatta sizinle sohbet ettikten sonra düşünmeye başladım. Sürekli kafamda arama motoru gibi çalışmaya başladı. Söylemesi ayıp. Hani sabah saatlerinde de izleyicilerimiz için de canını çektireceğim ama şehriye çorbasını ben çok sevdiğimi fark ettim geçmiş günlerde. Ve kendi kendime düşündüm. Hani çorba tercihlerinde mesela eşim yemek ne yapayım, ne çorba yapayım, şehriye çorbası yap diye söylerim. Sonra düşündüm kendi kendime, bu şehriye çorbasını neden çok seviyorum ben diye. Annem rahatsızdı ve ölmeden önce yaklaşık olarak bir ay ya vardı ya yoktu. Onu son kez ziyaretine gittiğimde bana zor zahmet kalkarak yemek yedireyim sana, anne uğraşma hastasın demiştim ve zorla şehriye çorbası yaptı. Ve o şehriye çorbasını kendisi içemedi, biliyor musunuz? Karnında kist vardı midesinin yanında. Kanser vücudunu sarmıştı ve midesi acıyordu yemek yediğinde. Benim için acıya acıya, canı acıya acıya o çorbayı içmişti. Ve sonra ben bunu unutmuşum. Yani ben bunu Yıllar geçtikten sonra unutmuşum. Geçmiş günlerde kendi kendime sizin bu aile dizimi dediğiniz semineri, programı anlatırken kendi içimde bir bakıma kendimle barışmak, çözümleme yapmak olarak addetmiştim. Bilmiyorum doğru mu yanlış mı? Tabii ki şehriye çorbasını çok seviyor olmak kötü bir şey değil. Onun nedenini merak etmiştim kendimce. Mini bir küçük bir terapi yapmıştım kendi kendime. Şimdi aile dizimi dediğimiz şey aslında bir bakıma insanın geçmişiyle kendini barıştırması, bundan çok daha büyük problemleri ele alması mı olarak yorumlarız? Nasıl bir şeydir bu? Bunu bize birazcık aktarabilir misiniz?
Bahsettiğin şey etkilendiğin ve o etkilendiğini unutarak ama şehriye çorbasına olan eğilimini ve ilgini deşifre eden bir analiz yapmışsın. Bu psikanalizin konusu. Psikanaliz, çocukluk dönemindeki bu ve benzeri hatıraların kişinin hayatında yarattığı etkiyi, anlamı deşifre eden, anlamlandıran, dolayısıyla bu davranışlara mana kazandıran bir analizken aile dizimi daha köklü, daha derin, sülaleni, hayatta olmayan büyük anneni, dedeni, hatta onların anne ve babalarına kadar uzanan ve ruhsal, enerjisel, epigenetik mirası da kapsayan bir çalışma. Bu söylediğim psikanalizin konusu.
Evet. Peki mesela bazılarının söylemleri oluyor ve ben bunu çok gülüyorum. Mesela diyorlar ki para beni sevmez, ben de parayı sevmem. İşte fakirlik bize dededen miras aslında filan diye böyle konuşmalar olur. Bir insanın yaşam tarzını kalitelendirebilmesi için, kaliteli hale getirebilmesi için bu aile dizimiyle ilgili sizin yaptığınız bir takım çalışmalar var. Birazcık aktarabilir misiniz? Hani ne olmadığını söylediniz ama aile diziminin ne olduğunu birazcık söyleyebilir misiniz, aktarabilir misiniz bize?
Bizler bu dünyada bedenlenmiş ruhlarız. Bu ruhlarımız sonsuzluktan geliyor, sonsuzluğa gidiyor ve buradaki varlığını gösterirken de cismanileştiriyor, bir beden içerisine giriyor. Bir beden içerisine girdiğimizde bir aile kavramı var. Anne, baba, çocuk ve çekirdek ailenin daha geniş aileye kadar uzanan bir takımın içerisine giriyor. Şey gibi düşünün, işte diyelim ki Galatasaray'da futbolcusun. Orada futbolcu olduktan sonra artık sen Galatasaray ailesinin içerisinde onu temsil eden bir birey konumuna gelirsin. Galatasaray'da diyelim ki bir şey oldu, atıyorum bir yolsuzluk oldu ya da nahoş bir durum oldu. Biri gelip sana şunu diyebilir, işte sizinkiler şunu yapıyor, benim hiç alakası yok diyemezsin. O ailenin bir mensubu olarak bir anlamda onları da temsil ediyorsun.
Bu bakımdan takım olarak düşünürsek, başta kendi anne baba, kardeşlerimiz, çekirdek aile olmak üzere, çocuklarımız olmak üzere burada olup biten cereyanlardan doğrudan doğruya bir katkımız olmasa bile olup bitenlerden etkilenmiş olmamız ve bu etkilerin üstümüze, bedenimize, duygumuza, enerjimize yansımasından sorumluyuz. Bunu tamamen reddetmemiz mümkün değil. Örneğin sadece o soyadı taşıyor olmak bile senin kısmetini açabilir, kapatabilir, iyi şeyler deneyimlemene ya da bir sürü olumsuzlukları deneyimlemene sadece o soy ismi taşıdığın için yaşıyor olabilirsin. Bu mantıkla bakarsak bu takımın içerisinde olup biten haksızlıklar, aldatmalar, terk edişler, birilerinin haklarının yenmiş olması o kişi hayatta olmasa bile bir miras gibi düşünün. O mirasın nasıl ki çocuğa intikal etmesi haktır. Burada ödenmemiş olan duygusal ya da helalleşmemiş olan durumlar da çocuğa intikal eder. İyi de çocuğun suçu ne? Burada çocuğun bir suçu olduğu için değil, bundan bunu aklayabilmek ya da bunu tolere edebilme vasfına sahip olduğu için bu sorumluluğu alır. Yoksa günahı olduğu için değil.
Evet.
Burada sen benim babamsın. Diyelim ki ya da ben senin çocuğunum, sen de benim babamsın. Ben komşunun camını kırdım. Yaşım da 11, 12, 15. Burada o komşunun kapısını çalıp o komşunun aile büyüğünden benim adıma özür dilemen ne kadar haksa, halbuki sen kırmadın. Ben de dedelerimden dolayı, büyük annelerimden dolayı onların yaşamış olduğu kıtlıklarından, mutsuzluklarından, travmalarından, acılarından, kapanmamış hesaplarından, bu dünyada göremeyip göçmek zorunda kaldıklarının enerjisel yansımalarından sorumluyum. Ancak buradaki sorumluluk günahı benim boynuma anlamında değil. Bunu ruhlar dünyasında tolere edebilmek için bu dünyadaki varlık sahnemi hala gösterirken enerji boyutunda bunu helalleşme boyutuna götürebilecek yetkinliğe ya da temsilci vasfına sahibim. İşte aile diziminde bu farkındalıklarla çalışılır ve nesiller boyu oluşmuş olan bu tıkanıklıkların yine enerji boyutunda çözümlenmesi için bir tür helalleşme merasimi diyebiliriz, serenomisi diyebiliriz. Buna hizmet eder.
Bu seremoniyi, bu helalleşme sürecini nasıl gerçekleştiriyor kişi programda? Yani bir yolculuk mu yapıyor yoksa bir hani trans anlamında bir şey mi yapıyor? Ne yapıyor? Kendiyle iç hesaplaşması mı? Benim şehriye çorbasındaki gibi <laughs> hesaplaşma misali. Öyle mi yapıyor? Yani ne yapıyor? Daha izleyicilerin hani merakını giderebilmek babında söylüyorum.
Bunu akıl mantık boyutunda aktarmamız mümkün değil çünkü bilimsel donelere uymuyor. Ama nasıl oluyor kısmına gelince Murat sana soruyorum, diyorum ki sana ait olmadığı halde üstünde yaşamış olduğun enerjisel bir baskı, bir mutsuzluk var mı? İşte diyorsun ki Para tutamıyorum diyorsun elimde, para biriktiremiyorum ya da geldiği gibi gidiyor diyorsun.
Evet.
Hiçbir şekilde mantıklı açıklaması yok diyorsun bunu. Sonra diyorum ki sana bir açılım yapalım. Bu açılımda ya kişilerden yararlanıyoruz ki genellikle bilinen aile diziminde temsilci kişiler, o anda hazır bulunan kişiler, bu benim babam olsun, bu benim annem, bu da kardeşim olsun. O anda karar veriyor. Hissi karar veriyor.
Doğaçlama.
O kararı verdikten sonra kuantum alanı diye ifade ettiğimiz bir alan açılıyor. Bu alan bir enerjisel alan ve niyetle harekete geçiyor. Kuantum alanı açıldığı takdirde ve kişi temsilciler alana çekildiğinde bu temsilen bebeklerle, yastıklarla, sandalye ya da fincanlarla da yapılabilir. Ya da gazoz kapaklarıyla da yapılabilir.
Evet. Metaforik bir şey.
Metaforlarla da yapılabilir. Ama daha çok bilineni temsilci kişilerle yapılması.
Evet.
Onu tanıması, tanımaması hiç önemli değil. O anda o grupta onu temsil ediyor kişi seçerek. Alan açıldığında alandaki kişilere soru soruyoruz. Örneğin kimi seçtin? Babanı seçtin. Ne hissediyorsun şu anda? Birden baba oradaki baba rolüyle içinde hissettiği şeyleri söylemeye başlıyor. Ardından anne olarak seçtiği kişi ona cevap veriyor. Diğeri birdenbire sol bacağımda bir ağrı başladı diyor. Ve kişi sanki kendi hayatını ya da ailesinin bir tür orada tekrar canlanmış halini ve o güne kadar düşünmediği yönlerinin açıkta kalan kısımlarını deşifre etmeye başlıyor. Diyor ki işte annemin sol bacağında bir rahatsızlık vardı. Uzun süre bu iyileşmedi. İşte babam hep kızgındı, öfkeliydi anneme. Çözülmeler başlıyor ve ilerleyen zamanda birdenbire diyor ki işte kız kardeşim de olsun burada diyor. Konu alakasız, o parayı tutamama meselesi bambaşka bir noktaya geliyor ve buradaki çözümlemelere kişi de hayret ediyor, temsilciler de hayret ediyor. Ve sonucunda yine örnek olsun diye anlatıyorum. Babaya bir iflas yaşıyor. İflastan sonra ben diyor para kazanamam diyor ya da ben bu işi başaramam diyor. Benden adam olmaz diyor. Çoluk çocuğumun rızkını bu işe yatırdım, iflas ettim diyor. Bu duyguyu yaşarsa açılımı yaptıran kişiye kuantum alanında babanın kulağına fısıldamasını istiyoruz ve orada ona yardımcı oluyoruz. Baba, bu senin yaşadığın şeyden sen sorumlu değilsin. Çocukların seni seviyor. Sen bu konuda suçluluk duyma. Yaptığın şey doğruydu. Velev ki yanlış yapsan bile bu senin yaşaman gereken şeydi. Normalde duyması gereken şeyleri bilinçaltı düzeyde, tabii burada mentörün, açılımı yaptıran uzmanın da katkılarıyla O ona telkin ediliyor. Orada tabii ağlamalar olabiliyor, duygusallaşmalar olabiliyor.
Tabii.
Bazen bayılıyormuş gibi kendini bırakabiliyor. Bir tiyatral bir sahne gibi düşün ama kimse kimse değil orada.
Duygusal derinliğin olduğu bir...
Herkes kendisi olmaktan çıkmış bir şeyin içerisinde buluyor kendini ve ona da çok inanamıyor.
Evet.
Sonra o alan kapatılıyor. Ondan sonra kişi bir çözülme yaşıyor. Örneğin ilginç rüyalar görmeye başlıyor. Ya da daha önce hiç düşünmediğim, hissetmediğim şeyleri hissetmeye başladım diyor. O çözülmeler sonucunda yarası, o görünmeyen yarası, arızası iyileşme moduna giriyor ve bahsedilen tıkanıklık açılıyor. Beraberinde domino taşı gibi başka şeyler de açılabiliyor.
Siz bunu aktarınca ben çok güzel bir şey geldi aklıma. Şimdi biliyorsunuz yakın zamanda nüfustan, E-Devlet'ten soy kütüğünü çıkarabiliyorsunuz. Geçmiş günlerde, yani zamanlarda eşimle birlikte biz başladık soy şeyimizi çıkarmaya. Eşim benim baba tarafı Karslı. <laughs> Dedi ki ya biz hiç Kars'tan kımıldamamışız. Hep orada kalmışız. Hiç çıkmamışız, yani köyden bile çıkmamışız. Bir insan 100 yıl boyunca, 150 yıl boyunca hiç çıkmaz mı yerinden demişti. Benimkine baktık. Benim aile tarafım Bulgaristan'ın Ziştovi kentinden gelmiş. Nehirden, Tuna Nehri'nin kenarından kendi gemileriyle ve soyadımız da zaten oradan Tunalı geliyor. Önce İstanbul'a, sonra İzmir'e yerleşmişler. Baba tarafı da, anne tarafı da Selanik tarafından gelmiş. Sonra düşünüyorum, diyorum ki eşimle konuştuk. Ya dedim benim neden çok <laughs> gezdiğim anlaşılıyor. Demek ki bizim aileden geliyor bu genetik gezme olayı demiştim. O da güldü. Evet ben de dedi neden İstanbul'da yaşamak istemediğimi anladım. Yani yerleşik bölgeyi güven altında hissediyorum kendimi. Galiba bu bir parça da hani ailenin mirası olarak geçmiş sülalemizden gelen, aile üyelerinden gelen bir miras gibi bazı bir takım davranışları, tutumları sergiliyor olmamız bir nevi miras gibi geliyor. Bir de miras gibi söyledik ya, mesela çok çok iyi hatırlıyorum. Birçok şeyde de ailede bu söz konusudur. Filanca tarihte bizim o kadar çok mal varlığımız vardı ki şimdi kalmadığına bakma. Aslında biz çok zengindik. Hemen hemen izleyicilerimizin de mutlaka vardır kendi aile efradında. Geçmişiyle 50 yıl, 100 yıl öncesiyle bu zenginliğiyle övünür ve sonrasında da fakir olduğuna bakma diye avunmaya çalışır. Bizde de gerçekten öyleymiş. Benim dedem anlatırdı. Ben bunu kulaklarımla duydum. Dedemin evinde bir teneke altın olduğunu hatırlıyormuş dedem. Çok zenginlermiş. Ama sonra hovardalık sonucu o altınlar, paralar gitmiş ve Aile tarafımız çok varlıklı değildir. Hatta maddi durumu çok iyi olmayan insanlar da vardır. Bununla övünür. O söylemiş olduğunuz hani helalleşme, çözümleme yapıp karşındaki kişiyle bunu halletme mevzusu sanıyorum biraz da böyle bir şey. Yani o geçmişteki hataları bugüne taşımamak, onu çözümleme yapıp onunla helalleşip hayatımıza daha özgür, daha ferah, daha rahat devam edebilme nedeniyle gerçekleşiyor galiba.
Kesinlikle evet. Helalleşme, onurlandırma, blokajı çözme, o zamanki enerji boyutundaki tıkanıklığı sağlığında, varlığında bunu yapamamışsa, gelecek nesillerden birinin bunu fark etmesi halinde, ki aile dizimi temelde farkındalığa yönelik bir çalışmadır. Fark etmesi halinde yine aynı enerji boyutundaki tıkanıklığı helalleşme, onurlandırma, affetme, merasimleri diyelim, seremonisi diyelim, enerji boyutunda yaptığınızda bunun patolojik ya da fizyolojik ya da dünyaya yansıyan boyutunda da çözülmeler yaşanıyor.
Çok güzel. Kıymetli dostlar, Mutlu Aile programında aile dizimiyle ilgili bir süreç gerçekleştirdik. Seminerimizi, seminer gibi programımızı Adil Bey'in anlatımıyla aile dizimini kavradık, anladık. Hocam sonlara geldik artık. Anne babalar izliyor bizi. Sabah işe gitmeden önce belki de çocuklarını okula hazırlamadan önce göz atıyorlar televizyona. İşte bu esnada onlara en azından bu konuyla alakalı hayatlarında nelere dikkat etmeleri gerekiyor, ne yapmaları gerekiyor? Bu bağlamda küçük de olsa bir hap niteliğinde bir tavsiyede bilgi verebilir misiniz?
Aklıma şu anda gelmiş, şu andaki geliş haliyle paylaşmak istiyorum. Karşılaştığım hemen hemen her vakada kişinin anne ve babasıyla ilgili deneyimlerinde dinlenmediği, yargılandığı, yadırgandığı ya da onun gözüne giremediği, onayını alamadığı durumlar çıkıyor. Ve bu durumların yansımasını da sevgisizlik, reddedilme ya da değersizlik olarak yorumluyorlar. Bunu telafi edebilecek en önemli şey çocukla yaşı kaç olursa olsun daha fazla ona bir şey söyleyerek değil, onu konuşmaya daha fazla teşvik edip tercihlerini, düşüncelerini, kararlarını, farkındalıklarını, seçimlerini onaylayacak diyaloglara zaman ayırmaları. Bu zamanı ayırmaları pek çok şeyi kendiliğinden iyileştiriyor. Çünkü onu en iyi yapabilecek şey anne babayken anne baba genellikle bunu manipülasyonla ya da onu yönlendirme çabasıyla bu zamanı kaçırıyor.
Evet, çok güzel bir tavsiyeydi. Sevgili dostlar, Mutlu Aile bölümünden annelerin, babaların çocuklarıyla olan diyaloglarına katkı sağlayacak güzel, çok güzel bir bölüm işledik. Adil Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun hocam. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.